SigmaNEST'te D X F ile içeri aldığımız her bir parçayı tek tek, e, yalnız tek başına nesting olacak şekilde, nesting yapılacak şekilde istediğimiz ölçülerdeki plakalara yerleştirebilmek için kullandığımız, e, plugin Single Part Nesting Nester plugin'idir. Burada Modify Sheet Size diyerek istediğim, e, plaka ölçülerini ekleyip çıkarabilirim. Add New Sheets butonuna tıklayarak istediğim plaka ölçüsünü, e, uzunluk ve genişliğini yaparak ekleyebilirim. E, bunu bitirdikten sonra finish deyip burada istediğim plakayı bırakabilirim. AutoNest, e, seçeneğini kullanarak burada nesting motorunu, istediğim nesting motorunu kullanacak şekilde ayarlayabilirim. Parçalar arası boşluk, kenarlar arası boşluğu ayarladıktan sonra, e, şu anda parçalarım her biri üçer adet olarak tanımlanmış ama plakaya kaç tane sığacaksa bu şekilde yerleştirilmesini istedi-, istiyorum ve daha sonra bu adetleri, e, nest edilen adet olarak güncellemesini istiyorum. Yani buradaki adeti üç yerine işte otuz tane sığdıysa otuz tane veya yüz tane sığdıysa yüz taneye çevirmesini istiyorum. Eğer yerleşimden sonra otomatik takım yolu verilmesini istiyorsam kesim süresini bulabilmek için bu şekilde işaretleme yapabilirim. Onay verdiğimde sistem bütün parçaları tek tek otomatik nesting yapmaya başlıyor. Burada plakaları, birden fazla plaka girdiğimiz zaman görev yöneticisinden istediğimiz plaka ölçülerini, en uygun plaka ölçülerini kullanacak şekilde ayarlayabiliriz. Ee, veya istediğimiz sırada, e, parçaları nesting yapabiliriz. Parçaları topluca nesting yapabildiğimiz gibi tek tek de, e, nesting yapılmasını sağlayabiliriz. Buradaki nesting motorunda şu anda süreyi on saniye iterasyonlu olarak ayarladım. Dolayısıyla bütün parçaları tek tek nesting yaparken on saniye içerisinde daha iyi bir verim bulur bulmaz yeni bir, e, çalıştırma, yeni bir güncelleme yapıyor nesting motoru üzerinde. Bu şekilde bir parçayı bitirdiği anda diğer parçaya otomatik olarak geçiyor. Şu anda çalışma alanımızda altı tane parça vardı. altı farklı parça vardı. Bu parçaların isimlerini otomatikman, e, Single Parts Nester ve ardından hemen parça ismini tire koyduktan sonra sıfır yüz seksen üç bir, sıfır üç yüz otuz dokuz dört gibi parça isimlerini, e, görevlerin, her bir nesting görevinin içerisine otomatik yazıyor. Şimdi bunları bitirdikten sonra otomatik N C yani takım yolunu verecek.
Şu anda son görevi bitirmek üzere. Evet. Bütün görevlerimiz bitti. Şimdi yerleşimleri kontrol etmek istersek Task'a gidip gördüğünüz gibi burada markalamalar da var. Ee, bu parça, bu plakaya üç bine bin beş yüzlük plaka seçtiğim için altmış üç tane sığdırmış. Diğer parçaya, e, diğer plakaya seksen dört tane parça. Ee, yine benzer şekilde bu plakaya bin altı yüz on tane parça ve bir, bir alttaki par-, e, plakaya yüz iki, diğer plakaya elli altı ve son olarak bu plakaya da üç yüz elli dört tane parça sığdırmış. Bu şekilde, e, bu <clears throat> yaptığımız nestinglerin, e, raporlarını yine oluşturup istediğimiz çıktıları alabiliriz. SigmaNEST içerisinde Single Part Nester bu şekilde kullanılıyor.